Pençe Kartal operasyonu dün gece itibariyle başladı. Son derece başarılı bir şekilde teröristlerin karakol ya üst olarak ya kullandıkları yerlerin tamamı e, imha edildi. Bizim karakollarımıza, üstlerimize yaptıkları saldırılar, onların sözde e, saldırılarda kullandıkları sözde yerler, e, bir takım alanlar, mekanlar, barınaklar bu şekilde imha edilmiştir. İnsanımıza, vatandaşımıza, ülkemize ve tüm insanlığa düşman bir terör örgütü ve terör örgütleriyle bu mücadelemiz kararlı bir şekilde ve güçlenerek devam edecektir. Türkiye pek çok açıdan dünyaya örnek olduğu gibi terörle mücadele konusunda da örnektir. Pençe hareketlerinde elde edilen kazanımların sürdürülmesinin arkası mutlaka gelecektir. PKK başka olmak üzere bütün terörist unsurlar hedeftir. Son derece dikkatli bir biçimde sivil hedefleri hiçbir şekilde hedef almayacak bir şekilde bu operasyonlar icra edilmektedir. Bu operasyonları gerçekleştiren e, silahlı kuvvetler mensuplarımıza daha önceki e, pençe operasyonlarını gerçekleştiren polisimiz, özel harekatımız, jandarmamız, korucularımız hepsine bir kere daha tebriklerimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz.